Veyahut da bunu bilerek kasten yapıyor ise e, bunun haysiyetsizlik ve ahlaksızlık olduğunu söyledim. Ne biliyorsa bu konuyla ilgili açıklasın demiştim. E, yani burada benim itiraz ettiğim nokta tartışma konusu olan on bin dolar kim alıyor, kim almıyor, açıklansın açıklanmasın değil, bana yöneltmiş olduğu iftiradır. Malum bu konuda mümkün olduğu kadar günlük politik tartışmalara girmemeye çalışıyorum. Ee, konuştuğum zaman da belli bir nezaketi içerisinde hareket etmeye çalışıyorum ama böyle çok açık bir, ağır bir iftira karşısında da hak ettiği cevabı kendisine verdim. Onun bir açıklama yapması, cevap vermesi gerekirken partisinde e, görevli arkadaşlarının e, bazı sözler söylediğini gördüm, duydum. Fakat bunların konuyla alakası yok. Yani on bin dolar alan kimdir açıklansın diyorlarsa açıklansın. Ben de öyle diyorum, açıklansın. Ama konumuz o değil. Açıklayacak olan da ben değilim bunu. Bu sözü dile getiren ben değilim. İfadeyi dile getiren ben değilim. Bunu bilen de ben değilim. Dolayısıyla bunu açıklayacak olan da ben değilim. Muhatabı kimse usulüne uygun. Bunu sorma yolları vardır. Bu konuyla ilgili biz de zaten e, ilgili uygun bir şekilde e, sorduk. E, meselemiz bu değil. Meselemiz bana yönelik iftira. Buna karşı gösterdiğim reaksiyon. Ama partide görevli arkadaşlarının, talimat verdiği arkadaşlarının da bana e, saldırırken e, bu konuya değinmemeleri, onların da e, bu Kılıçdaroğlu'nun yaptığı işin vehametini gördüklerini ve bunun açıklanamaz bir şey olduğunun farkında olduklarını gösteriyor. E, bu açıdan ben e, Türk siyasetinde gerçekten en e, haysiyetsiz ve ahlaksızca bir e, iftiranın sahibi olarak kendisini itham ediyorum. Buna cevap vermesini de kendisinden bekliyorum. Diğer arkadaşlar, partideki görevli, onun talimatıyla hareket eden arkadaşlar, bunlar benim muhatabım değil. Yalnız burada iki konuya değineceğim. Birisi FETÖ meselesiyle ilgili. Ee, yine görevli arkadaşlarından birisi bu konuyu dile getirmiş. Malum FETÖ ithamı sıkıştığınız yerde kullandığınız bir milli spor Türkiye'de. Fakat bunu yapanların öncelikle kendi durumlarına dikkat etmeleri gerekir. Ee, şunu söyleyeyim, benim FETÖ ile ilgili tutumuma dair e, çok açık bilgileri e, askeri FETÖ'nün askeri yargı yapılanmasıyla ilgili davada, bilhassa askeri yargı yapılanmasının beyni olarak kabul edilen eski Genelkurmay Adli Müşavirinin yapmış olduğu açıklamadan mahkeme safahatında görebilirsiniz. Bu e, Kılıçdaroğlu'nun görevli talimatla konuşan arkadaşlarının beslendiği e, haber sitelerinde de bunlar yer almıştır. Çok açık bir şekilde on beş Temmuz'dan da önce FETÖ'nün askeri yargı yapılanmasıyla ilgili onların hazırlamaya çalıştığı tezgahın bozulması yönünde e, benim yapmış olduklarıma işaret eden açıklamalar bizzat eski Genelkurmay Adli Müşaviri ki kendisi müebbete mahkum oldu bu davada. E, anayasayı, e, anayasal düzeni değiştirme e, suçlamasıyla mahkum oldu. Bunun açıklamaları, ifadeleri var. Yani FETÖ aşağı yukarı E, yurt dışındaki kaçak gazetecileriyle beraber on beş günde bir benim bu konudaki e, e, dahlimi ve e, bu yapılanmaya yönelik yapmış olduğum çalışmaları, gayretleri e, itham eden, e, bunlara yönelik açıklamalarla on beş günde bir sık sık sosyal medyada yer alıyorlar zaten. Çok e, kuvvetli bir şekilde kuyruklarına bastığımı, acılarının büyük olduğunu burada ifade edeyim. Ama bu acı muhtemelen başkalarına da sirayet etmiş, onlar da acı duyuyorlar. Niye? Çok açık. E, malumunuz on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte FETÖ'nün yargı eliyle gerçekleştirmeye çalıştığı bir darbe hazırlığı teşebbüsü vardı. Bundan on yediden on yedi Aralık'tan e, çok kısa bir süre, iki hafta önce Amerika Birleşik Devletleri'nde üç Aralık iki bin on üçte Kılıçdaroğlu ve yakın görevli arkadaşlarının Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ziyareti var. Bu ziyarette e, FETÖ'nün önde gelen yöneticileriyle çektirmiş oldukları bir fotoğraf var. Sadece fotoğrafı biliyoruz. Ne görüşmeler yaptıklarını. on yedi yirmi beş süreciyle ve ondan sonraki süreçle ilgili e, gerçekleştirilecek olan hükümet darbesi konusundaki çalışmalar için bir görüş alışverişinde bulunup bulunmadıklarını bilmiyoruz. Ama bu fotoğraf çok yakın, samimi verdikleri bir fotoğraf önemli Amerika Birleşik Devletleri'nde üç Aralık iki bin on üçte. Daha sonraki süreçlerde bunu gösteriyor zaten. Grup toplantılarında e, FETÖ'nün e, yayınlamış olduğu e, korsan kasetleri grup toplantılarında yayınlamaları. Daha sonra bu tür ithamları dile getiren partideki talimatla konuşan görevli arkadaşlarının da on yedi yirmi beşten sonra FETÖ'cüleri cezaevinde ziyaret etmesi, FETÖ'cü yöneticileri cezaevinde ziyaret etmesi. Hatta dün konuşan arkadaş Manisa'da e, FETÖ'den, ki kendisi FETÖ tabiri de kullanılıyor o zaman, FETÖ diye ifade edilen bir cemaat tırnak içerisinde bir hizmet hareketi diyor. Görevlilerini ziyaret ettik diyor, mensuplarını ziyaret ettik diyor. Dolayısıyla on beş Temmuz'a kadar olan süreçte yoğun bir şekilde proje bazlı cürüm işleme konusunda işbirliği içerisinde olduklarına dair birçok husus var. Onun için bu konuları açmayalım. Ee, bu konularda e, önemli olan bir terör örgütü ithamından sonra onunla işbirliği olma konusudur. Bunu yapanların da kimler olduğu, mahkeme kararlarıyla da yakın çevrelerindeki kişilerin aldığı cezalarla da bu sabittir. Son bir hususa daha e, değinmek istiyorum kısaca. Siyaseti bizler yapıyoruz arkadaşlar. E, bizim çocuklarımız, ailelerimiz siyaset yapmıyor.
Bunlarla ilgili bir takım e, mesnetsiz ithamları, iftiraları dile getirmek siyasette alçaklıktır. E, dün bu konuda benim oğlum e, Mehmet Selahattin Şentop'la ilgili bir takım ifadeler de söylüyor. iki bin on üç S B S sınavlarında yüz sorunun yüzünü de doğru yapması, soruların çalındığı dönemde falan gibi bir ifadeyle bir şaibe ortaya atmaya çalışıyor. Değerli arkadaşlar, S B S ile ilgili bir soruşturma, bir inceleme yok. S B S, iki bin on üç S B S ile ilgili yabancı değil, Almanca ve Fransızca soruları ile ilgili bir idare mahkemesi kararı var. Ama konumuz o değil. yüz sorunun yüzünde doğru yapmıştır. Bu detaya girmek istemiyorum. Fakat hayatında sadece bir sınavda yüz sorunun yüzünü doğru yapan bir çocuk değildir. En yakın zamanda e, ALES sınavına girmiştir. elli sorunun ellisini de doğru yapmıştır. iki bin yirmi ALES'te. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğinde okuyor. Aynı zamanda matematik okuyor. Onun dışında da bir üniversitede uluslararası ilişkiler, bir üniversitede iktisat okuyor. Ee, çocuklarımızın zeka durumları ile ilgili bizim herhangi bir dahlimiz yok. Cenab-ı Hakk'ın lütfudur. Ee, onun için hamd ediyoruz Cenab-ı Hakk'a. E, fakat şunu söyleyebilirim, benim oğlumun başarıları bundan ibaret değil, matematik olimpiyatçısıdır. Kendisinin Kazakistan'da, Moskova'da, Brezilya'da almış olduğu bronz ve gümüş madalyalar vardır. Madalyaları toplasak bu iftirada bulunan arkadaşların taşımakta zorlanacağını ifade edebilirim. Zekatıyla, zekasının zekatıyla bu arkadaşların bütün sülalesinin daha makul e, açıklamalar, izahlar yapabileceğini de söylüyorum. Ama aileleri bu işlere karıştırmayalım. Ben kimsenin ailesiyle, çoluk çocuğuyla ilgili siyasette iş yapmam. Benim muhatabım siyasetçidir. Buradaki muhatabım da bu arkadaşlar, görevli arkadaşlar değil, bana böyle bir iftirada bulunan Kılıçdaroğlu'dur. Teşekkür ediyorum.
C H P kanadından yapılan açıklamalarda yine
Özür dilerim, duyamıyorum. Belki maskeyi çıkarsanız olabilir.
Dün C H P kanadından yapılan açıklamalarda yine on bin dolar alan siyasetçi kim sorumlu ilişkin meclise soru önergesi verdiklerini ve bu soru önergesinin süresinin dolmaya yakın olduğunu ve henüz bir adım atılmadığına dair bir açıklama geldi e, C H P kanadından. Ne söylemek istersiniz?
Onu tabii şöyle söyleyeyim.
Bir adım atılacak mı meclis bazında olarak?
Ben soru önergeleriyle ilgili malum bir incelememiz var. Anayasa ve iç tüzük gereği. Ee, soru önergelerini e, o arkadaşlar tabii soru önergesi veren arkadaşlar kendi önergelerinin hemen öncelikle değerlendirilmesini isteyebilirler ama yüzlerce soru önergesi veriliyor meclise ve bir sıra geliş sırası dahilinde o süre geçmeden bunları inceleyip değerlendirip ilgili mercilere de gönderiyoruz. Süre geçmesi söz konusu değil hiçbir önergeyle ilgili. Ee, sadece Malum pazartesi, salı ve çarşamba günleri biz Pakistan'daydık. Dolayısıyla bunları ben e, bizzat kendi imzamla bakanlıklara gönderiyorum. E, dolayısıyla süresi geçip de gönderilmemiş önerge yoktur. E, bu önerge de süresi içerisinde ilgili muhatabına gönderilmiştir. Buyurun.
Ahmet Davutoğlu bir açıklamada bulunmuştu. Onunla ilgili yanıt vermek ister misiniz?
Ee, arkadaşlar siyasi partide görev yaparken birçok görevler üstlendik. Ben e, AK Parti'de seçim işlerinden sorumlu e, genel başkan yardımcılığı yaptım üç yıl. E, bu süre içerisinde birçok konu konuşulmuştur, görüşülmüştür, tartışılmıştır partide. E, ama bunları ben hiçbir zaman e, dışarıda, parti dışında, e, basın önünde konuşmadım. Bu benim siyasi terbiyeme uygun değildir. Bunu da çok açık söyleyeyim. Yani bir siyasi partiden ayrılabilirsiniz. Ee, olabilir. Ama e, o görev yaptığınız döneme ait hususlar, müzakereler, o partiye dair konular e, kişinin namusuna tevdi edilmiş bir emanettir. E, ayrıldıktan sonra bu tür konular e, açılmamalıdır. E, kapatmışsınız, yolunuza nereden devam edeceksiniz edin. Bu konuyla ilgili şunu söyleyeyim çok açık bir şekilde arkadaşlar. E, ben her zaman E, siyasi partinin, şimdi meclis başkanıyım, e, bu rezervi saklı tutarak söylüyorum. Geçmiş döneme ait bir söz olduğu için öyle kabul edin. E, siyasi partinin ideallerini, hedeflerini, amaçlarını, partinin menfaatlerini her zaman e, kendi şahsi hesaplarımın üstünde tutmuşumdur. Herkesin de böyle yapmasını beklemişimdir. Buna aykırı gördüğüm hususlar olduğunda da bunları açık bir şekilde dile getirmişimdir. Ama e, gizli kapaklı da değil. Bahsetmiş olduğum mevzu e, ben e, parti M Y K'sında dile getirdim. Ona mahsus, ona özel söylediğim bir husus değildir. Partinin M Y K toplantısında dile getirdim. Onunla olan konuşma muhtemelen kendisinin bulunmadığı bu M Y K toplantısında konuşulan bu hususlar bilahare kendisinin merakı sorması üzerine kendisine aktarmış olabilir. Fakat şuna bakalım, daha sonra ne olmuş? Daha sonra ne olmuş? Demek ki bu konularla ilgili hususlarda olumlu gelişmeler olmuş ki kastettiği isimlerin bulunduğu yerler, yaşamış oldukları süreçler dikkate alınırsa, nereye vardıkları dikkate alınırsa açıkça ortada. Bunlar olabilir her zaman. Ee, çeşitli tartışmalar yapılmıştır e, burada. E, onlarla ilgili de olumlu sonuçlar alınmıştır. E, ve e, herhangi bir problem kalmamıştır. E, kastetmiş olduğu kişi Sayın Bakanımız partideki görevine devam etmiştir. Daha sonra da hükümette görevine devam ediyor.
Fakat biz daha sonra parti için daha farklı, daha büyük bir tehdidi gördük. O tehdit de bunları dile getiren arkadaşımızın kendisidir. Ee, sonra onunla ilgili olan e, partide yapılan görüşmeler, konuşmalar, çalışmalar var. Nihayetinde herkesin bulunduğu yer belli. Kimin parti içinde kaldığı, kimin parti dışına çıktığı belli. Dolayısıyla e, bu konuya dair e, çok daha fazla e, bildiğim şeyler var ama bunları kamuoyu önünde konuşmayı doğru bulmam. Bu benim e, siyasi terbiyeme de müsait değildir. E, o bakımdan herkes e, kendisinin görev yaptığı dönemlere ait, kendisinde bulunan, emanet olan hususları e, böyle ulu orta, acaba bundan bir çıkar elde edebilir miyim diye bir fırsatçılıkla kullanmaya kalkmamalıdır. Kalkarsa o da kendisinin e, siyasi e, karakterini gösteren bir husus olur. E, fikirler üzerinden tartışalım, e, politikalar üzerinden tartışalım. O bana bunu dediydi, ben, ben ona onu dediydim falan gibi tartışmalar yanlış tartışmalardır. E, bunlar Türkiye'deki siyasetin düzeyini düşüren tartışmalardır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.